Dostlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bitcoin ve altcoin'leri konuşacağız. Önümüzdeki dönemlerde Bitcoin ve altcoin'ler ne olacak? iki bin yirmi dört yılının son çeyreği, iki bin yirmi beş yılı Bitcoin ve altcoin'ler açısından nasıl geçecek? Belki de son dönemlerin en önemli videolarından bir tanesi olacak. O yüzden baştan sona kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bir de bildiğiniz gibi her videoda iki tane aboneme kendi teknik analiz eğitim kursumu hediye ediyorum. Bu hediye etkinliğine katılmak için videoya bir tane beğeni, bir tane yorum atmanız yeterlidir. Gelecek videoda tam işte buradan yorumların en üst kısmından kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz dostlar. Bitcoin tarafında birkaç kere yukarıyı zorlayan hareketler görsek de tekrardan aşağıdaki desteklere doğru geldi. Yukarıdaki direnci nasıl geçemediyse aşağıdaki destekleri de kırmadı. Son beş altı aydır aynı bant aralığında git gel yapmaya devam ediyoruz dostlar. Kabaca elli bin dolarla yetmiş bin dolar arasında git gel hareketi devam ediyor. Yaz aylarının hacimsiz zamanları, dönemleri artık bitiyor dostlar. Yavaş yavaş Ağustos ayından sonra birazcık daha piyasalara hacim girmeye devam edecek. Piyasa birazcık daha hacimlenecek. Önümüzde başkanlık seçimleri var A B D tarafında vesaire. Buralarda piyasalara para girişleri artacak. Şimdi Bitcoin tarafında altı aydır bu bant aralığında git gel yapıyoruz. Ben buradaki hareketin yukarı kırılacağını düşünüyorum. Yani buradaki hareket, e, git gel hareketi bittikten sonra bu direnci yukarı yönlü kırılıp çok sert bir şekilde yukarı gideceğimizi düşünüyorum. Peki niye? Bunu destekleyen birçok temel sebep var. Mesela az önce, e, üfe verisi geldi, düşük geldi. E, yarın enflasyon verisi gelecek A B D tarafında. Yine aynı şekilde saat üç buçukta. E, bakın üfe verisi bayağı bir düşük geldi. Beklenti iki nokta yedi idi. E, Temmuz ayı beklentisi iki nokta üçtü, iki nokta iki geldi. Burada bayağı bir gerileme mevcut. Yıllıkta ise iki nokta yedi bekleniyordu, iki nokta dört geldi. Burada geri çekilme mevcut. Yarın gelecek enflasyon verisi de A B D tarafında muhtemelen düşük gelecek. üç beklenti var, yüzde üç beklenti, yüzde iki nokta dokuz, yüzde iki nokta sekiz bekliyorum ben. Bu da piyasalar açısından temel anlamda tabii ki olumlu, enflasyon düşüyorsa gelecek aylarda A B D tarafında faiz indirimleri de başlar. Başkanlık seçimleri de yaklaşıyor. Yavaş yavaş piyasalara para girişleri de artacak. Bunlar tabii ki temel anlamda bizler için olumlu senaryolar. Ee, tabii ki bu piyasalar döngülerden ibaret dostlar. Yani gelen haber akışları vesaire olumsuz bile olsa artık bir enstrümanın zamanı geldiyse, Bitcoin'in yükselme zamanı geldiyse o bir yerden sonra yükselmeye başlıyor. Geçtiğimiz yıllarda hep bu şekilde oldu. Mesela şu an İşte Trump aday, rakibi var. Trump kazanırsa Bitcoin çok sert yükselecek. Rakibi kazanırsa işte boğa gelmeyecek, Bitcoin yükselmeyecek deniliyor. Bunlar yanlış şeyler. Geçtiğimiz boğada iki bin yirmi yılında Trump kaybetmişti. Piyasalar Trump'ı sever, Bitcoin Trump'ı sever. Kaybetmişti. Biden seçilmişti ama yine iki bin yirmi yirmi bir yılında boğa dönemini yaşamıştık dostlar. Sadece haberlere bağlı kalmıyoruz. Bir noktadan sonra piyasalarda parasal genişleme başladıktan sonra, piyasalara para saçılmaya başlandıktan sonra altına da para girişi oluyor. Ons altına, metaller oluyor, e, A B D borsalarına oluyor, Bitcoin'e de oluyor. Yani piyasalara bir para saçıldıysa illaki Bitcoin'e de girişler oluyor. Bu giren para Bitcoin'i dirençlere götürüyor. Dirençler kırıldıktan sonra ise piyasa, piyasaya daha büyük oyuncular giriyor. Çünkü yukarıda direnç yok artık. Aldıkları her yerden kar yazan bir Bitcoin var. Burada büyük oyuncular Bitcoin'i götürüyor dostlar. O yüzden sadece temel anlamda haber akışlarına bağlı kalmıyoruz. Ben buradaki daralmanın altı yıllık, altı aylık daralmanın yukarı kırılacağını düşünüyorum. Mesela size birkaç grafik göstereceğim. Bakın bu grafikleri çok detaylı bakmanızı istiyorum. Çünkü e, bu grafikler birebir aynı. Muhtemelen önümüzdeki aylar içerisinde, hatta iki bin yirmi beş yılında da benzer hareketler göreceğiz dostlar. Detaylı bir şekilde bakıyoruz. Bakın bu gördüğünüz ons altın grafiği. Yapılar birebir aynı. Bu gördüğünüzde Bitcoin grafiği. Ee, şuradan itibaren Bitcoin grafiğini inceleyin. Bakın burada Bitcoin iki bin yirmi bir yılında boğa bitiyor. Burada bir e, alçalan takoz görüntüsü var. Ondan sonra bir yatay bir dönem var. Ve daha sonra yukarı gidiş. Tekrar ufak bir zirveye iniliyor. Burada yataya sarıyor. altı aydır buradayız. Daha sonra buradaki yatayı bakalım nereye kıracak. Ben yukarı bekliyorum. Bu söylemimde de iddialıyım. Ve altın tarafında bakın dostlar, yine aynı şekilde burada bir yükseliş dönemi olmuş. Daha sonra düzeltmeye giriyor. Alçalan bir takoz var. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi dostlar, görüyorsunuz değil mi? Daha sonra yatay bir dönem ons altın tarafında, Bitcoin'de de yatay bir dönem. Daha sonra ons altın tarafında yukarı giden bir hareket, Bitcoin tarafında yukarı giden bir hareket, yetmiş bin dolara giden hareket buradaki yükseliş. Sonra altın tarafında yatay bir dönem, aşağı bakın ne kadar silkeleme olsa da aşağı iğneler atsa da sonra hareket yukarı gidiyor ve yukarı kırıyor dostlar. Şu an ons altında iki bin dolar üstü kapanışlarda bakın iki bin beş yüz dolarlara kadar yaklaştık. Buradaki ralliyi görüyorsunuz. Yukarı kırıyor ve yükselişler yukarı devam ediyor. Peki Bitcoin tarafı tam işte bu yatay dönemdeyiz. Buradaki yataylık bittikten sonra şuradaki direnç kırılacak. Tıpkı ons altındaki gibi yukarı yönlü hareketin başlamasını ben bekliyorum. Bu arada ons altında Bitcoin grafiği geçmiş yıllarda bakın çok benzerdir. Burada da aynı şekilde benzerliği görebiliyorsunuz. Bitcoin geriden geliyor.
Ee, birebir aynı dostlar. Bitcoin bakın burada ons altının şurada nasıl yatay bir bant izlediyse Bitcoin tarafı da burada yatay bir bant izliyor. Bir noktadan sonra yukarı kıracağız ve Bitcoin tarafında yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Ve buradaki testleri dönemindeki dalgalanmalar, konuşmalar kuru gürültüden ibaret kalacak dostlar. Yani bu yükselişler geldiğinde herkes buradaki dalgalanmaları vesaire unutacak. Çünkü hatır sayılır yükselişler kapıda olduğunu düşünüyorum. Bakın grafikler birebir aynı. Sizler de böyle açıp inceleyebilirsiniz. Yani Bitcoin tarafında buradaki daralma, burada birazcık daha vakit geçireceğiz. Ağustos ayı bitiyor. Az kaldı. Ondan sonra yavaş yavaş yukarı hareketlenen Bitcoin şu direnci yetmiş bir bin üç yüz dolar üstünde kapanış aldığımız an bilin, bilin ki haftalık kapanışlarda hareket başlayacak. İlk hedef seksen altı bin dolar olacak Bitcoin'de. Ee, bu iki bin yirmi dördün Aralık ayına kadar geçerli hedefler yüz yirmi dört bin dolar var. iki bin yirmi beş yılında belki de yüz seksen bin. Çok iyi bir boğa görürsek temel anlamda faiz indirimleri, parasal genişlemeler, Trump'ın seçilmesi vesaire gibi olaylarda desteklenirse belki de iki yüz kırk bin dolarlara giden hareketler göreceğiz. Piyasa market değeri olarak belki de yedi sekiz trilyon dolara ulaşacak. yedi sekiz trilyon dolara ulaştığında ise dostlar her altcoin, neredeyse her altcoin, e, gördüğü dipten itibaren beş x on x minimum yapacak dostlar. Piyasada gardımızı buna göre almakta fayda var. Ee, peki bakın şunu demiyorum ben. İşte Trump seçilmezse işte Bitcoin yükselmeyecek vesaire. Sizlere, sizlere döngülerden bahsediyorum. Olumlu haberler gelirse yaşayacağımız boğanın, yaşayacağımız yükselişlerin daha da olumlu olduğundan bahsediyorum. Bunun da altını çizmek istiyorum dostlar. Sizlere bir diğer göstermek istediğim grafik ise Others Day grafiği dostlar. Bunu logaritmik olarak bakmayacağız. Ee, bu şekilde bakacağız. Şimdi bu grafikten ne anlamamız lazım? İlk on kripto para hariç diğer, e, altcoin'lerin piyasadaki dominansını gösteren, e, grafiktir bu. Others Day. Niye ilk alt on, e, ilk on altcoin'i göstermiyor bizlere? Çünkü dostlar ilk on altcoin'de Tether var. İşte bazı stabil coin'ler var. Bazı borsaların kendi coin'leri var. Binance'in B N B'si gibi vesaire. Bunlar piyasalar hakkında bize genel geçer bilgiler vermez. Ama, e, bunlar dışındaki altcoin'lerin piyasadaki ağırlığı bize önemli veriler, önemli sinyaller verir dostlar. O yüzden Others Day grafiğini ben önemsiyorum. Bakın mesela iki bin on altı yılında, iki bin on yedi yılında buradaki kanalın dip noktalarını test ettikten sonra iki bin on yedi yılında bakın burada bir yükseliş başlıyor.
E, iki bin on yedi boğasını görüyoruz. Yani diplerdeyken, kanalın dibindeyken başlayan yükselişlerle beraber Bitcoin'de ve altcoin'lerde beş altı ayda zirveye ulaşıyor ve burada boğa bitiyor dostlar. Genellikle kanalın dibini test ettikten sonra yukarıya doğru çıkışlar görüyoruz. Bu da işte o beklenen altcoin rallisini bize işaret ediyor. Gene aynı şekilde iki bin on yedi boğasından sonra biraz tepelerde testleri dönemi, mal boşaltma dönemi, ondan sonra tekrar bir düzeltme. Bakın burada, e, tekrardan düşen kırılıyor. Dip test edildikten sonra orta bölgeye kadar geliyor. Burada pandemi vesaire kapanmalar derken tekrardan satışlar, dip noktası test edildikten sonra iki bin yirmi bir boğası başlıyor dostlar. Tekrar üst bölgeleri gidiyor. Yukarılarda testere dönemi, mal, e, dağıtma, boşaltma dönemi. Daha sonra tekrardan, e, son iki üç yıldır gördüğümüz ayı dönemini yaşadık dostlar. Diplere gelen grafik. Bakın şimdi Others Day grafiği tam dipte dostlar. E, ve dibi test ettik. Yani burayı korudukça altcoin'ler tarihi diplerde şu an. Yani buradan alınan birçok altcoin bu grafik çalıştığı sürece, e, beklentiler gerçekleştiği sürece belki de önümüzdeki dönemlerde ciddi karlar yazacak. Bir yıl sonra altcoin'lerin fiyatına baktığımız zaman, e, bir yıl önce ne kadar da ucuzmuş diyeceğimiz belki de dönemlerden geçiyoruz. O yüzden şu an altcoin satma dönemi değil, bence elde nakit varsa ekleme dönemi, eldekileri ise tutma dönemi olduğu düşüncesindeyim. Others Day grafiği tıpkı iki bin on sekiz yılına bakın, iki bin on dokuz yılında dibi test ediyor. Ufak bir ara yükseliş dönemi. Ee, geçtiğimiz Mart-Nisan aylarında yaşadığımız bir dönem vardı. Ona çok benziyor. Sonra tekrardan dibe geliş ve iki bin yirmi bir boğası. Bakın ara yükseliş dönemi, tekrardan dibe geliş ve buralarda birazcık gezinme. Sonra belki de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş boğasını bu şekilde göreceğiz dostlar. Others Day de bu şekilde bize, e, bir sinyal sunuyor. Ben Bitcoin tarafında, e, elli bin dolar altında kalıcılık beklemiyorum ve altcoin'lerin, altcoin'lerin ise diplerde olduğunu düşünüyorum. Enflasyon verileri düşük gelebilir. Fed faiz indirimlerine başlayabilir. Bunlar sadece kripto paraların yükselişini veya da Bitcoin'in yükselişini veya da altının yükselişini destekleyecek temel haberler. Bir piyasada, bir enstrümanda yükseliş dönemi gelmişse gelen olumsuz haberlerinde çok fazla etkisi olmaz. Dirençler kırıldığı takdirde. O yüzden Bitcoin tarafında ise önümüzdeki ayların çok daha güzel geçeceğini, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılının boğa sezonu olacağı düşüncesindeyim dostlar. Altcoin'lerin birçoğu diplerde. E, Others Day grafiği de bize bunu söylüyor. Dominans grafiğinde ise bakın Bitcoin dominans grafiğinde ise kırılmayan bazı dirençler kırıldı. Bunda tabii E T F'lerin etkisi de var.
Bir süre daha burada yükseliş devam edebilir. Yani Bitcoin'in piyasadaki ağırlığı artabilir. Ee, özellikle Bitcoin şöyle zirvelere giderken yetmiş bin seksen bin dolarlara doğru giderken bu dominansta da ufak rally görebiliriz. altmışlara, altmış beşlere, belki yetmişlere giden hareket. Ondan sonra ise Bitcoin dominansında yıkılma ve altcoin'lere deli gibi para girişlerinin başladığı dönemlerin geleceğini düşünüyorum dostlar. Bitcoin tarafında ise dediğim gibi elli bin dolar altında kalıcılık beklemiyorum. Belki birkaç kere daha buraya test eder. Yükseliş trendi devam ediyor. yetmiş bir bin üç yüz üstünde kapanışlar, e, bizleri yeni zirvelere taşıyacak. Burada belki bir ay daha oyalanacağız. Belki iki üç hafta daha, belki birazcık daha fazla. Ondan sonra yeni zirvelere giden bir Bitcoin göreceğimizi düşünüyorum dostlar. Burada ise altcoin'lerde güzel yükselişler yaşayacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni mutlaka YouTube üzerinden takip edin, kanala abone olun. Bundan sonra düzenli şekilde videolar gelmeye devam edecek. Çünkü önemli zamanlara giriş yapıyoruz. Bildirimleri mutlaka açalım dostlar.